Arkadaşlar şimdi gübreyi dolduracağız. Kar da yağıyor. Ha? Arkadaşlar kar yağıyor acayip. Gübrelik de taşmasın diye şey yapıyoruz biz de. Sulanıyor çünkü. Bakalım çok yağmazsa tarlamızda gübre var. Kabukla karıştıracağız onu. Tabi yetiştirebilirsek. Hava da acayip soğuk. Arkadaşlar merak edenler için söylüyorum. Altımızdaki traktör 26-25. Baba, o şeyi köpeklere versene. 58 beygir gücünde.
Pompasını açtırdım yani. Gayet iyi, güzel. Güçlü motor zaten videolarda bilenler bilir. Bazıları yazıyor abi memnun musun traktörden? Yani memnunum arkadaşlar. Hiçbir şeyi yok. Hani kara düzen bir traktör. Yani elektronik aksamı yok. Gayet iyi bence. Kullanışlı. Orman işlerinde birebir. Zaten ormanda çalıştığımız videolar da var kanalımda. Oradan da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bazı arkadaşlar da tavsiyem kepçeyi kullanırken mesela bakın. Kolu yukarı kaldırdığım gibi kepçe yukarı doğru açılıyor. Büyük kol, büyük ana merkezi pistonu çalıştırıyor. Küçük kolda küçük pistonları ağızdaki kepçeyi çalıştırıyor. Yani yukarı kaldırdığımda yukarı, aşağı indirdiğimde aşağı. Bunu kesinlikle şu kol şeyleri, hortumları bağlamanız da önemlidir. Böyle alışırsanız zaten kafanız hiç karışmaz ve de çok rahat kaldırıp indirirsiniz. Hortumları nasıl bağlarsanız ona göre gider kepçe. Lan yürü! Kedilere saldırıyor pezevenk.
Buradaki tahtayı aldın mı sen? Ha? Tamam.
Al gel bir daha.
Tamam şey yap. Vursana tekmeyle. Ama ya ayağı al, ayağı al. Ayağı al.
Gider o, gider. Gitmez mi? Dur. Arkadaşlar biraz şöyle düzeltin. Bir kaldır indir, yerine oturur. Bakın şimdi. Hop. Bir daha. Gitti. Geri geri mi gideyim oraya? Şu yukarıya dökeceğiz de. Neyse geri geri gidelim. Arkadaşlar kış geldiği için akıyor gübre, sulanıyor. O yüzden boşaltmak zorunda kalıyoruz her şeyde bir. O kadar olur, yapacak bir şey yok. Su akıtır onu. Kapıya döküldü de. Gübreyi götürüyoruz kapısına. O kadarına katlanacak. Gerçi komşunun haberi yok, burada değil. Biz öyle hani komşumuz bırakıyoruz kapılarına, bahçelerine. Hani Canavar ya. Arkadaşlar lastik yok ara traktörde. Lastik olsa gerçekten çok fena olacak da lastik yok. Lastik olsa uçma gidecek de. Arkasına durma, vurur sana.
Bunu atacağım.
Oradan açılır mı o? Ha şey mi? <clears throat>
Dur bakalım buradan kapat.
O alttakini şey yap, atar o atar. Sen şey yap. <laughs> Hep akacak oradan aşağı.
Aksın ne yapayım?
Keşke böyle yanaşsaydık biraz.
Ha?
Böyle yanaşsaydık. Neyse. Aç onu da vur onu da gitsin. Bir şey olmaz ya.
Niye atmayacağım onları ya?
Ha?
Bunları atmayacağım.
Ne?
Birinci attım, kaldırdım diye gel da.
Gelmez ki öyle.
Geliyor, kalmadı.
Nasıl bir şey kalmadı? Biraz ileri gidip ha böyle geleyim mi? Traktör durmuyor ki. Tamam ha böyle vurayım ona. Traktör düz gitmiyor ki. Aktı mı? He?
Abi bir sallarsan çıkacak.
Tamam yeter ya. Şimdi kasamızı yıkayacağız. Lastikler kabak arkadaşlar. Hani değişme zamanı geldi. Yani ben de aslında şeyden dolayı kıyamıyorum. Arkalarla önleri bir değişmek istiyorum. Ama arkalarda biraz var mecburen. Sade önleri değişmemiz gerekiyor. Bakalım şu anlık zaten pek bir işimiz yok. Bahar ayında büyük ihtimalle değişeceğiz. Çünkü fındık zamanında lazım oluyor bize. Kışın daha çok lazım olur ama kışın artık eskisi kadar iş yapmıyoruz. Yani önceden orman işi falan yapardık. Arada oluyor şu anda. Asılmasını zaten görüyorsunuz. Birle oradan yukarı bana mısın demiyor. Yani arkada gübre yüklü. İkiyle de vurur. Gidiyor yani. Şimdi yıkacağız onu burada. Ha? Tamam yeter o kadar ya.
Bunu yıkamazsan kasayı direkt çürütür. Hayvan gübresi. Yanınızda bulunsun. Ha? Şu kapak. Şurada şeyi yok. Çivisi. Kardeşim düşürmüş geçen. Ama takmış babam onları, aynen. Kapağı açayım ya. Arkadaşlar bu tarz içerikler daha çok gelecek. Hayvancılık olsun, traktör videoları olsun. Köy hayatıyla ilgili ne var ne yok çekeceğiz inşallah. Bildirimleri açın. Kanala abone değilseniz abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Lütfen videoları bol bol beğenelim, yorum atalım, fikirlerinizi söyleyin. Çekmemi gerektiren içerikleri söyleyebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Ona göre güzel içerikler çekeceğiz. Bir de videoyu paylaşalım arkadaşlar. Eşle, dostla paylaşalım, önerelim. Ne kadar çok önerirsek o kadar çok olur. Biliyorsunuz şey videoları geliyor. Pazarlık yapıyoruz, kurbanlık falan filan. Yani bu tarz içerikler daha çok gelecek. Kurban videoları, hayvancılık videoları falan. Yani bunlar için takipte kalırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.